Sancar Efem. Çıkmışsın.
Sağ ol. Şimdilik.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hasan, otelin güvenlik kameralarına giriş yetkim engellenmiş. Girip bir bakabiliyor muyuz kayıtlara?
Otele kayyum atandı. Sadıçlar Yönetim Kurulu'ndan kimse giremez dedi kayyum.
Oğlum ben de girip oteli yöneteceğim demiyorum ki. Girip kayıtlara bakıp çıkacağım.
Elini ayağını öpeyim. İşimden atılırım. Kesin yasak dedi. İçeride şimdi.
Tamam aslanım, tamam. Korkma. Ben bir yolunu bulurum.
Sancar Efem. Bu kamera kayıtları senin için çok önemli gibi. Ben alsam getirsem.
Yapar mısın lan?
Yapmazsam yuh olsun bana. Sen bana çok iyilik yaptın. Sana hangi günler lazım?
Son iki gün.
Tamamdır efendim.
Sağ ol. Arabanın içinde bekliyorum.
Tamamdır.
Sağ ol.
Otelden çıktığımda arabamın lastikleri indirilmişti. Ben de taksi çevirdim. Toy alanına doğru giderken başka bir yola girdi. Taksiciye nerede olduğumuzu sordum. Birden arabayı durdurdu. Kapı açıldı. Birileri beni dışarı çekti. Çığlık attım ama... "Bağırma Nare Hanım, seni kimse duyamaz burada" dediler.
Sen yaralarını sar diye geldim ben sana. Sana sığındım ben sana. Ben sana sığındım Sancar Efe.
İsmimi nereden bildiklerini sordum. Seni bilmeyen mi var dedi. Ama senin gibisini yurdumuzda yaşatmayız biz, sürer çıkarırız dediler.
Sancar Efem ne olur. Ne olur Sancar Efe. Tek umudum sensin. Ne olur. Akın yaptı. Zorla yaptı yemin ederim.
Sonra şunu göndermeden bir güzellik mi yapsak dediler. Efe'nin artığını boş göndermek olmaz dediler.
Sabahtan beri bunu mu okuyorsun? elli kere öldürdün kağıdı, tamam.
Ha Hasan aldın mı?
Sancar efendim, kamera kayıtlarının hepsine polis el koymuş. Hiçbir şey yok.
Tamam Hasan'ım sağ ol. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım.
Sefirden bir şey çıkmadı. Nasıl bulacağız yarına kadar?
Kafayı çalıştıracağız. Adamlar açık açık onu burada istemediklerini söylemişler.
Yani onu tanıyan...
Ve onu burada istemeyen birilerinin işi. Kimler var?
Ho ho ho. Vallahi o listeyle beşe beş halı saha maçı olur Sancar. Yani... Cepte. Halise teyzem zaten. E büyük ihtimalle annem. Haliyle Menekşe. Onun o cadı anası Atike. Salak biraderi Necdet. Başka kim var?
Yürü gidiyoruz.
Sıradan mı?
Sondan başlıyoruz. Bana rağmen Sefirin kızına dokunabilecek kadar salak kim var?
Ha. Hem de it kopuk tayfasıyla takılan.
Aynen. Şu Necdet'in köyüne, kahvesine bir çökelim bakalım.
Hay hay.